Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
İşte Güner ailesiyle beraber bir ilk videomuz yayınlanacak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani Güner ekibiyle video çekiyoruz. Ve bu videoyu kime çekiyoruz? Nisa Güner'e çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bugün
Hüseyin bak.
1 Nisan. Bugün 1 Nisan arkadaşlar ve bugün ya bir susun.
Nisan. 30 Nisan.
Hem kışkırtmayla beraber hem nasıl diyeyim size daha neler diyeyim hem şakalarla beraber hem gülmeli hem eğlenceli çok güzel bir video olacak arkadaşlar bugün sizlere.
Çenem, çenem, çenem.
Bunlar da ne yapıyorsun?
Babi oyunda, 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 oyunda.
Sen çıkıyorsun. Arkadaşlar ben size yüzümü göstereceğim dememiştim. Ve şu anda yüzümü size gösteriyorum.
Abi dur ya.
Bu ben.
Dur lan.
Ve Rüzgar Güner'i de çok merak etmişsiniz. Bu da Rüzgar Güner.
Koyma.
Arkada.
Lan. Koyma çevirdi.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nisa Güner'e kışkırtma çekeceğiz.
Poyraz az önce sen yokken bana bizi
Yani şaka. 1 Nisan şakası çekeceğiz. Hepiniz beraber oturun. Güzelce bizi izleyin. Çok kısa bir bölüyorum. Arkadaşlar ben şu anda görüyorum. Burada abone olmayanlar var. Like atmayanlar var. Yorum yapmayanlar var. Yani biz daha sizin için ne yapalım? Yüzümüzü gösteriyoruz daha. Daha 22 abonede yüzümüzü gösteriyoruz.
Abla. Arkanda sürpriz var.
Daha 22 abonede yüzümüzü gösteriyoruz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hemen videoya geçelim.
Ya çocuk. Abla ben susadım da bana su verir misin? Anneme söyledim, annem oturuyor da.
Tamam.
Ben şurada oturuyorum. Telefonum nerede benim? Heh. Çok da ses var ya.
Şimdi arkadaşlar kapatıyorum, çağırıp geri geleceğim. Sude yanıma gel, su hazır.
Ama bırak! Ya!
Arkadaşlar çok kızdı. Bir dahaki şeyimize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra diğer videomuzda. Burada hemen izlemeyi unutmayın. Şurada oturacağız biz. Şurada da ekip oturuyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Hiçbir şey görmüyor.
Bak Öykü içinden.
İşte Öykü karşınızda.
Diyor.
E hadi sohbet falan edin, böyle sıkıcı oldu.
Video mu çekiyorsunuz?
Hayır.
Yo, videoyu kapattık.
Ha.
Videoyu kapattık. Videoyu kapattık.
Video diyorlar.
Ay gel Sude, senin saçın çok dağınık. Ben senin saçını öreceğim ya. Bu ne böyle? Bak sen benim gibi yapayım mı? Sizin saçınıza böyle yapayım mı?
Anneme çok güzel. Ama bir daha kışkırtma yapmayacaksınız değil mi? Evet, bence <laughs> Boş ver videoya yayın.
Yapmayacağım ya, bir tane yeter zaten. O da bir insan şakası. Ya bir susun ya. Neyse hadi siz içeri gidin o zaman.
Hadi siz gidin.
Oturacak mısınız burada?
Ben oturacağım.
Ya hadi gidelim.
Tamam, ben sizin saçınızı öreyim sonra.
Tamam.
Bana bir şey olmaz.
Ben bakayım kanal ne oldu?
Ne kanala bakayım?
Yani benim kanalım.
Oy 115.
Dur senin kanalına da bakayım.
Bana bir abone daha olsanız yüzüm olsun.
Ha valla. Abla senin videon çekiyor.
Bakayım kaç kişi izlemiş?
Güzel.
Kaç kişi yemin?
Ya sen de gözükmüyor değil mi?
Abla çok karıştırıyor
Siz de bana abone olsana.
Ya ölüyorum Sude.
Oh.
Eylül oturur musunuz? Bir daha kalkarsanız vallahi kızacağım artık. Yeter.
15 milyarlık ne ya?
Sudan saçını ördüm.
Yemin et.
Sude saçını ördüm.
Aa çok güzel.
<laughs>
Ben
Sude saçını ördüm aha. Aha saçını ördüm.
Abla! Ya ne oldu? Ne yaptın saçım? Ya abla!
Oha!
Yastık fırladı. Ya yeter! Saçımı mahvettiler. Şimdi 2 saat bununla uğraşacağım. Üf ya. Üf. Mahvoldu saçım.
Ya bir gidin, videodayız.
112.
Komik mi?
<laughs>
Saçımı da Mahvettin. 2 saat bununla uğraşacağım.
Ay sanki çok önemli, saçlara baksanıza. Neyse bu da son şakamızdı zaten.
Bu videoya 1000 like gelirse bunun devamı gelecek benim kanalımda.
Hadi. Yok bilmiyoruz ki. Hadi arkadaşlar görüşürüz sonra. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ben beğenirim o videoyu, görürsün. Sonra güzel ben sana yaparım. Ekip. Ne konuşacak?
Bilmem.
<laughs> Senin kanalın çok like alır bence.
Kim?
Senin <laughs> 11 like.
Anca rüyamda ölecek. Ya.
Ya bir git ya, değil mi?
He.
Dur senin videoyu çekeyim. Gel.
Korkma nasıl?
Kendim çekiyorum.
Sude, Sude, Sude acil bir şey lazım. Sude.
Acil.
Sude kanalının aboneleri tam 12 olmuş Sude.
Göster.
Sude abonelerin 12 olmuş Sude.
Ya abla abartma.
Sude 12 olmuş Sude. 120 aboneden 12 aboneye düştü Sude.
Allah rahmet eylesin size.
Otur. Baksana Sude. Sude 12 abone oldu Sude. Sude 12 abone olmuş baksana. Sude.
Göster.
Bekle. 19 olmuş pardon. Ama 119 olmuş Sude.
Nisan.
Bak sen bir daha öyle yaparsan.
20.
Arkadaşlar bir dahaki şakamıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi orada uzanıyorlar. Ekip de bu tarafta yine. Bakın siz bir daha böyle yaparsanız. Kız uyandıracaksın. Arkadaşlar bir daha böyle yaparlarsa ben bunların hiçbirini bir daha bir video almayacağım. Yemin ediyorum ya çok şımarıklar ya. Usludur sen de otur oraya. Küçük ama çok ya hayraz ya. Neyse arkadaşlar şimdi planımızı görürseniz çok mutlu olacaksınız. Çok güzel bir video çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Sen tablet izlemiyor musun? İzlemiyor musun tablet? İzlemiyorsa tablet şarja takacağım. Bu da ne kadar çirkin bir tablet.
Ya. Tabletim!
Şaka.
11 Ağustos. Götürmüyorsan babana
Allah sizi ne yapsın ya? Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Geldim.
Bana da söylemeyi unutmayın.
Sessiz ol, sessiz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kalbim yine ağrıyor ya.
Ne zaman yüzü güldü ki?
Evet ya.
Her bölümde çocuğu ağlatmış. Ah.
Hadi 3, 2, 3, 2, 1. 1 Nisan!
22 Ağustos.
Ne alaka?
Ama ya sen kadar ya.
Vallahi bir daha uslu durmazsanız. Bak, bak, bak. Bak kameralar arkadaşlar. Bak. Her şey planlanmıştı. Şimdi dans etme zamanı.
Ya.
Aşağı in.
Hadi gel bari videonun bitirişini seninle beraber yapak.
Abi benim sabahtan bitti.
Gel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik ama bunun bedeni çok kötü ödünecek.
Bak çocuğum.
Çok kötü ödünecek.
Bayram.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı. Ya bir durun ya. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi 3. Ya.
2, 1.
Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba.
Aa, şarjım.